İyi günler Alper Bey.
İyi günler. De.
Sizin aramaya hiç niyetiniz olmadığı için ben de sizi telefon etme zahmetinden kurtarayım dedim. Bütçemiz Alper Bey. Bu yüzyılda alır mıyız?
Tamam, e, hatırladım. Elif Hanım'ın şirketiydi değil mi?
Adımı hatırlamanız çok hoş.
Funda.
Fulya.
Fulya, tamam. Aklıma kazıdım.
Bütçemiz?
Ee, bütçeniz... Hemen. Tamam. Bütçeniz hazır Funda Hanım.
Tamam, <laughs> anlaşıldı. Sizinle iletişim kurmak çok zor olacak. Ee, ben en iyisi Fırat Bey'le halledeyim. Odası nerede?
Ee, Fulya Hanım, Fulya Hanım özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. Haklısınız. Benim hatam, kusura bakmayın. Ee, şöyle yapalım. Telafi edeyim. Buyurun oturun.
Çocuklar için hazırladığınız yiyecekleri bu alana koyabilirsiniz. Eğer yarın hava bozarsa kapalı maneja taşıması kolay olur.
Tamam Fırat Bey.
Hadi kolay gelsin kardeşim. Alper hoş geldin.
Hoş bulduk.
Getirdin mi?
Getirdim. Sude geri döndü şirkete.
Erken olmuş, ben istediğin kadar dinlen demiştim.
Artık dün akşam nasıl bir konuşma yaptıysan anlaşılan bayağı bir işe yaramış.
Yine de kızı işe boğmayalım oldu mu? Dinlensin birazcık. Ne de olsa eski dostumuz, arkadaşımız.
Öyle tabii.
Hoş geldin.
Güneşciğim. Bak Fırat abi orada.
Güneş. Ne haber bir tane? Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
E işte sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Elif benim getirmemi istedi.
Nerede Elif, evde mi? Bana bak. Sen benim her gördüğümde büyüyor musun? Atın hazır. Ne zaman istersen geçip binmeye başlayabilirsin. Ben de yanına gelirim, oldu mu? Hadi bakalım.
Gel tatlım gidelim biz. Neredeymiş?
Alper, imzalayalım hadi şunu. Tamamdır değil mi?
Eksik yok, tamamdır.
Tamam, ben biraz Güneş'le ilgileneceğim.
Fırat, konuşmak falan istersen biliyorsun.
Tamam kardeşim, biliyorum. Biraz izin ver bana, konuşuruz oğlum. Güneş. Ne yapıyorsun sen ya?
Hoş geldin Ümran Hanım.
Nasıl, güzel mi? Ha? Aferin sana. Daha dik dur bakalım. Aferin.
Aa, bakıyorum unutmuyorsun.
İlgimi çeken şeyleri unutmam.
Peki bu ilgi şeyleri biz şirketten ayrıldıktan sonra mı oldu? Hı?
Ne derler bilirsin. İş başka.
Hadi canım. Herhalde bu kadar şıp sevdi olamazsın değil mi?
Yani. Bilmem. Belli olmaz o işler. <laughs> Yani işte benim kayak maceram da böyle sona erdi. Artık o günden sonra kayak yok. Tövbe ettim yani. <laughs>
<laughs> Yazık sana. Çok üzüldüm.
Üzüldün mü? <laughs> Çok belli oluyor ya. <laughs> Çok pardon. Hemen geliyorum.
Hı hı.
Efendim Sude.
Alper neredesin? Hemen odama gel.
Ne oldu?
Telefonda olmaz, çabuk.
Tamam. Geliyorum ben hemen. Ya çok üzgünüm. Benim şirkete dönmem lazım.
Lütfen işine bak.
Ama bunu en kısa zamanda tekrarlayalım.
Tamam.
Söz almadan gitme.
Söz.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. İyi günler. Ee, ben Fırat Bey'le görüşmek için gelmiştim ama.
Ee, Fırat Bey henüz gelmediler. Ee, isterseniz bekleyin veya notunuz varsa ileteyim.
Tamam, ben beklerim.
Buyurun.
Yemek teklifimi kabul ettiğini söylemek için buraya kadar gelmene gerek yoktu. Arasan da yeterdi.
Ee, şey, ben aslında Fırat Bey'i görmek için <laughs> gelmiştim.
Ee, Fırat gecikir biraz. Yani yorgundur muhtemelen. Dün gece biz birazcık çalıştık da o yüzden. E sen de burada bekleme istersen. Yani odama geçelim. Çay var, kahve var. Sonra sıcak samimi bir sohbet ve komik olmayan saçma sapan espriler. Yani hepsi var.
Olur.
Olur, tamam.
Ee, hayrola bu arada siz Fırat'la ne için görüşecektiniz? İş mi?
Yok, işle ilgili değil.
Anladım. İş değilse o zaman geriye çok fazla bir seçeneğimiz kalmıyor. Elif'le mi alakalı?
Nereden biliyorsun?
Çok popüler bir konu aşk. Biz de dün gece konuştuk biraz Fırat'la.
E neden yaptığını anlattım sana. Ne dedi? Niye aramıyormuş?
Yani aslında arayamama gibi bir şey değil de... sanki söylemek istediği bir şeyler varmış da söyleyemiyormuş gibi konuştu.
Ya herkesin ortasında aşkını ilan etti. Daha neyi söyleyemiyormuş? Birden ortadan kayboldu. Telefonlarını açmıyor kızın. Mesajlarına cevap vermiyor. Geri de dönmüyor. Bak, bu durum Elif için çok zor. Hakan'dan sonra tekrar birine güvenmeye başlamışken... Alper, eğer sana bir şey dediyse lütfen söyle.
Yani çok aşık olduğunu, çok sevdiğini söyledi ama yani bilmiyorum, ben de anlamadım.
E neden böyle yapıyor peki?
Ben istersen bir kez daha yoklarım.
Gerçekten yapar mısın?
Senin için pek çok şey yaparım. Ama sen henüz farkında değilsin.
Buraya geldiğimden Elif'in haberi yok. Ee, eğer duyarsa parçalar beni.
Ama sen de benim için bir şey yapacaksın.
Ne gibi bir şey?
Balık. Bu öğlen Boğaz'da.
Bir saat sonra. Biraz işim var çünkü.
Tamam, anlaştık. Ee, sevdin mi burayı?
Güzelmiş.
Gerçi yol kenarında bir dürümcü de olsa fark etmezdi. Seninle olduktan sonra. Ne yiyeceğine karar verdin mi peki?
Hı? Pardon, ne diyordun?
Anladığım kadarıyla yemekten daha önemli bir şeyler var. Ne oldu Fulya? Aklına takılan şey ne?
Aklıma takılan şey... Senin yıllardır aşık olduğun, vazgeçemediğin, peşinde deli divane olduğun o kadın.
Sude'yle mi konuştun sen?
Aslında o benimle konuştu.
Anladım. Bak, oradan bakınca nasıl göründüğünün farkındayım. Yani madem başka birine aşıksın, o zaman benimle neden ilgileniyorsun diyorsun.
Pek de haksız sayılmam, değil mi?
Öyle. Ama şöyle derler. İnsan ilk kez aşık olduğunda yaşadığının ne olduğunu anlamazmış. İşte ilk öğretimde, lisede. O yüzden de kolayca unuturmuş. İkinci kez aşık olduğunda tutkusu gözlerini kör eder. Vazgeçmesi çok daha zor olurmuş. Öyle sürekli hata üstüne hata yapar. Kendini rezil etme pahasına sersefil olurmuş. Ama üçüncüsünde neyin ne olduğunun farkında olurmuş. Yani öyle aşık olmanın basit bir kalp çarpıntısından ibaret olmayacağının farkına varırmış.
<clears throat> Hmm. Ee, ne öneriyorsun?
Elif.
Bizden uzak dur lafının neresini anlamadın sen? Git buradan.
Bak Fulya Alper'e söylemiş, Güneş rahatsızlanmış.
Yani evet, ben Fulya'yı arayınca...
Neyse ne. Hallediyoruz biz.
İzin ver lütfen göreyim, merak ediyorum. Teşekkürler.
Elif ben bu su için. Maşallah yani ağzına da bakla ıslanmıyor. Niye söyledin ya?
Merak ediyordu Fulya. Ben ne yapsaydım, anlattı bana her şeyi. Bütün olan biteni anlattı.
Sana kızmıyorum aslında. Yani ben de senin yerinde olsam aynı şey yapardım herhalde.
İyi, o zaman biz çıkalım onları yalnız bırakalım dediğimde de bana hak verirsin herhalde.
Ne? Elif var ya paralar beni.
Kusura bakma sana da hoş geldin diyemedim.
Ee, olsun olsun ya, hiç sorun değil. Ben anlıyorum seni. Aslında biz de Fulya'yla tam şey diyorduk.
Ne diyordunuz?
Hazır Fırat da buradayken biz çok kalabalık yapmayalım.
Tamam, nasıl isterseniz. Giderken Fırat'la beraber çıkacaksınız sanırım, değil mi? Burada kalmasına gerek yok çünkü.
Fulya hazırladın mı?
Ben şey hazırladım aslında.
Ne yapıyorsun ya?
Yapmam gerekeni.
Bırakır mısın? Ben hallederim.
Hayır bırakmam. Elif ben Güneş'in dayısıyım ve burada kalıyorum, tamam?
Ee, biz de çıkalım o zaman. Çok geçmiş olsun, tekrar görüşürüz.
Elif, canım bir şeye ihtiyacın olursa ara olur mu?
Tamam canım.
Neden böyle yaptın?
Ne yapmışım ben?
Ya Elif beni gebertecek.
İtiraf et, sen de böyle olmasını isterdin.
Ne istediğimden emin değilim.
Ya boş ver, bırak konuşsunlar. Ne yapıyorlarsa yapsınlar, kavga etsinler. Biz iyi bir şey yaptık, merak etme. Hadi.
Tabii tabii. Elif sana bir şey yapmaz çünkü.
Bir şey olmaz.
Aa, aşağıya bir araba geldi. Aa, Fulya değil mi o? Yanında da bir delikanlı var.
Kim?
Aa, dur gözlüğümü takayım. Aa, oğlan da çok yakışıklıymış kız.
Ee, bunu bir daha ne zaman tekrarlıyoruz?
Çok yakında. Ama sınavı geçtiğime göre herhalde daha sıcak bir yere gidebiliriz, değil mi?
Tabii, tabii yani nasıl istersen. O zaman
Ee, ya. <laughs>
iş. <laughs> Anlaşamadık da.
Aa, aa öpüşecekler galiba. Kız bir dur sus tövbe ya.
Ay, pardon. Elif arıyor.
Ee, aç sen aç. Hiç bekletmeyelim.
Ben şimdi söylemeden nasıl duracağım ya?
Aramızda kalsın.
Elif?
Alo Fulya. Ne oldu da inanamayacaksın. Dila yurt dışına çıkıyormuş. Gelmeyecekmiş mahkeme.
Elif biliyorum. Az önce Alper söyledi. Ama yani emin olamadığımız için sana söylemek istemedik. <laughs> Ya Elif çok sevindim.
Bir de bana sor, yerimde duramıyorum.
Dur dur sakin ol. Ee, şimdi git güneşe sarıl. Bu gece güzelce bir uyku çek.
Öyle yapacağım. <laughs> Of neyse, e, Alper'e selam söyle.
Onda çok selam var canım. İyi geceler. Ya! Aa, şey o zaman
Ee, <clears throat>
iyi geceler.
ee, iyi geceler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Siz ne zamandır oradasınız?
Yeteri kadar canım.
Günaydın Münevver Hanım. Ben de sizi arayacaktım. <laughs> Ee, hazırlıklarımız bitti. Elif Hanım. Ee, o biraz meşgul. Hmm, sahada kendisi. Ondan e, <laughs> ulaşamamışsınızdır. Tabii tabii tabii. İleteceğim. Tamamdır. İyi günler. Yemedi mi yine?
Ay bir lokma bile almamış. Burada dursun belki sonra yer. Ay bünyesi zayıf düşecek.
Nurten Hanım'dır, ben bakarım.
Ne haber?
Alper.
E ne yapayım? Bir türlü görüşemiyoruz. Hem Elif Hanım'ı da merak ettim.
Ee, ama içeride şey...
Ne var? Ee, saygılar. Kusura bakmayın, ben sizin burada olduğunuzu bilmiyordum.
Belli oluyor böyle destursuz daldığına göre.
Ee, anne, Alper, şey arkadaşım. Ee, annem, Alper.
Ee, çok memnun oldum efendim. Ee, ben aslında Elif Hanım'a bakmaya gelmiştim. Güneş de burada yok. Ee, Fırat'ın da malum işleri birazcık yoğun.
Madem buraya kadar geldin, e geç otur bari.
Ben bunu alayım.
Al tabii.
Çay ister misin?
Olur, içerim.
Bugün oturmayı düşünüyor musun yoksa böyle tepemde yalı kazığı gibi dikilip duracak mısın?
Ha yok. Ee, Elif Hanım yok mu? Yani iyi mi anlamında merak ettim de.
Sen Fırat Beylerin şirketinde çalışıyorsun değil mi?
Evet efendim. E, mali işlere bakıyorum ben. Muhasebe müdürüyüm.
Çay. Ee, çayını getirdim.
Çay çok sağ ol.
Bu Fırat senin arkadaşınmış öyle mi?
Hı hı. Evet yani biz çok eski arkadaşız. Hatta üniversitede...
Neyse ne. Şimdi söyle bakalım. Fırat nasıl biri? Nasıl bir adam?
Nasıl yani?
Yani sözünün eri mi? Bir şey söylerse doğru mu?
Ha o şekilde.
Ama sakın yalan söyleme, hemen anlarım.
Yok estağfurullah. Ee, yani evet nasıl desem Fırat iyi biridir. Uzun zamandır da çok yakın arkadaşım zaten. Çok düzgün beyefendi bir insandır. Sevdiklerinin de hep yardımına koşar.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.